Merhaba sevgili gençler. 14 Ocak bir deneme sınavımızın daha sayısal deneme sınavımızın 8. sınıflarını beraber çözeceğiz Zühtü Hocam'la beraber.
Merhaba gençler.
Uzun zaman oldu tabii sınav yapmayalı ama güzel bir sınavla karşınıza geldik.
Birazcık arayı uzatalım dedik Ali Hocam. Birbirimizi özleyelim dedik.
Tabii tabii.
Hem arkasından bir de daha orijinal sorularla daha böyle üzerine titreyerek bir sınav hazırlayalım istedik.
Ya bundan sonraki sınavlarımızın hepsi zaten LGS ayarında orijinal sorularla olacak gençler.
Hı hı.
Umarım başarılı da olursunuz. Önemli olan dediğimiz gibi hatalardan ders çıkarmak.
Şimdi vakit kaybetmeden başlayalım.
Başlayalım hocam.
Hemen 8. sınıf paylaş dedik.
Evet hocam, buyur.
Şimdi birinci sorumuzdan başlıyoruz. Aşağıdaki tabloda bir Luna Park'taki oyuncaklara ait bilet fiyatları ve kampanya detayları verilmiş burada. Hemen inceliyoruz. Yani mesela çarpışan arabaların bilet fiyatı 40 TL, at karınca 30 TL, hız treni 50 TL.
Bir de kampanyalarımız varmış burada. İki bilet alana bir bilet bedava gibi.
Hı hı.
Ya bunları şurada önemli bir cümle geçiyor değil mi hocam? Bu kampanyaların tamamından yararlanmış Deniz.
Evet. Hepsini kullanmak zorundayız.
O zaman demek ki biz bunları kullanacağız. Şimdi çarpışan araba 160 diyor hocam.
Şimdi çarpışan arabada 160 lira para ödemiş.
O zaman 4 kez bir para ödeme var değil mi hocam?
Evet, 4 defa para ödeme var.
O zaman hocam iki bilet alana bir bilet bedavaydı. 4 defa böyle olduğuna göre hocam.
Yani o zaman 6 bilet
Değil mi? 6 bilet almış buradan.
çarpışan arabalardan almış oluyoruz. Devam ediyoruz Ali Hocam.
Hocam atlı karınca 30 TL'ydi. %25 indirim. Yani dörtte biri kadar indirim yaptık değil mi hocam buna?
Aynen öyle.
Yani 22,5 liraya geldi hocam.
Bir bilet 22,5 lira. Şöyle yazabiliriz. Bir bilet 22,5.
E şimdi biz 90 TL verdiğimize göre ya belli gözüküyor 4 defa değil mi? 4 bilet almışız.
O zaman buradan 4 bilet almış oluyoruz. Hatta şöyle yazayım. 6 bilet burada, 4 bilet burada.
Aynen öyle. Hız trenimiz için hocam ilk bilet 50, ikincisi yarı fiyat yani 25 TL olacak. Yani 75 TL'lik mi?
O zaman 75 TL'ye aynen 2 bilet de buradan almış oluyoruz.
2000 iş. Aynen. Toplam bizim aldığımız bilet 12 yani biz bu kuponları torbaya attık değil mi hocam?
Evet, o zaman toplam olasılığımız 12.
Toplam biletimiz. Peki bize neyi soruyor hocam? Çarpışan araba istenilen olayımız 6.
6 adet.
O zaman demek ki 1 bölü 2 güzel bir soruydu.
Sadeleştirdiğimiz zaman 1 bölü 2 A şıkkı olarak cevabımızı görmüş diyoruz.
Yapıldığını düşünüyoruz.
Hemen ikinci sorudan devam ediyoruz.
Sayısal Check-up Sosyal Yardımlaşma Vakfı Tek Yürek kampanyası düzenlemiştir. Vakıf düzenlediği kampanyanın birinci gününde 7 çarpı 10 üzeri 5 TL para toplamıştır. Vakıf diğer günlerin bazılarında bir önceki gün toplanan paranın 7 katı, bazı günlerde ise bir önceki gün toplanan paranın yarısı kadar para toplamıştır. Yani hep ya 2'ye böleceğiz ya 7 ile çarpacağız değil mi hocam?
Hı hı. Evet.
Vakıf son gün 343 çarpı 5 üzeri 5. Hocam bunu çevirsek 343 kimin kuvveti?
Yani bu 7'nin 3. kuvveti olduğunu görüyoruz biz buradan. O zaman bunun yerine şöyle yazabilir miyiz Ali Hocam?
Evet.
7 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 5 olarak yazabiliriz.
Tabii ki. Tabii. Baştakini de hocam istiyorsan 10 üzeri 5'i de ayıralım. 5 üzeri 5
Asal çarpanları şeklinde 5 üzeri 5 ve 2 üzeri 5 şeklinde yazabiliriz.
ayırdık. Hocam 7'den 7 üzeri 3'e 2 kez bir 7 ile çarpılmış değil mi?
Evet. 2 defa 7 olarak şöyle not ettim Ali Hocam.
Değil mi hocam?
Peki
Peki 5 üzeri 5 olabilmesi için de 5 defa 2'ye bölünmüş olması gerekiyor, doğru mu?
tabii ki şuradaki 2 üzeri 5'ten kurtulmamız lazım gençler.
Kesinlikle.
Yani 5 defa 2'ye bölmemiz gerekiyor. O zaman 5 defa da yarısı dediğimiz olay gerçekleşmiş. Yani toplamda 7 defa bu olay gerçekleşmiş.
Evet. Bir de ilk günümüz var ama değil mi hocam?
Evet, zaten seçeneklere 7 şıkkını bilerek koymadık gençler.
Yani kafanız karışmasın diye.
Tamamen sizleri düşündük, atlamayın diye. Önemli olan doğru cevaba gitmeniz. İlk günü de eklediğimiz zaman artı 1 de oradan gelecek. Yani doğru cevabımız kaç olacak buradan?
8 olacak.
8 olacak diyoruz. Üçüncü soruya geçiyoruz. Ben şurayı bir temizleyeyim isterseniz. Devam edelim Ali Hocam.
Hocam üçüncü soru aşağıda belli bir kurala göre verilmiş sayı örüntüsünün ilk 4 satırı gösterilmiş. Şimdi baktığımızda 1, 1, 3, 1, 3, 5 şeklinde ilerliyor.
Hı.
Şimdi şunu söylüyor bize gençler, bakın biz de orada satır bulmamızı istemiyor. Satırdaki sayıların toplamı isteniyor.
Evet, hemen yazalım.
Birinci satır 1, ikinci satır 4, üçüncü satır 9. Bu şekilde 16. Fark ettiyseniz bir şeylerin kare şeklinde gidiyor.
Aynen.
1'in karesi, 2'nin karesi değil mi?
Tam kare sayılar değil mi?
64'ün de karesi olacak mı hocam?
O zaman 64. satırdaki sayılar 64'ün karesi şeklinde olacak.
Kesinlikle. 2'nin kuvvetine çevirsek hocam.
Yani bu da 2 üzeri 6'nın ikinci kuvvetinden 2 üzeri 12 eşittir.
Şıklarda yok gibi gözükebilir ama Bursa 2 üzeri 12 gözüküyor.
Bursa 2 üzeri 12 olacak diyoruz. Hemen dördüncü soruya geçiyoruz. Aşağıda üzerinde sayılar yazılı olan mavi ve turuncu kartlar verilmiştir. Yağız Alp ve Arda bu kartlardan bir turuncu bir mavi kart seçerek üzerlerinde yazan sayıları toplayıp toplamı fazla olan kişinin kazanacağı bir oyun oynamışlardır. Şimdi burada Yağız Alp'in seçtiği kartlarda yazan sayılar 25 ve 20'ymiş Ali Hocam.
Toplam 45 puan aldık değil mi hocam?
Hemen şöyle yazıyorum. Yağız Alp 45 puan aldı. Şöyle bir şey söylüyor mu Ali Hocam? Önce mavi kart alsın, sonra turuncu kart alsın.
Yok, öyle bir şey söylememiş.
İkisinden de birer tane aldığını söylüyor sadece.
Kesinlikle.
Yağız Alp'in 45 puanı var.
Geldik Arda'ya. Arda şimdi diyor ki kesin olay diyor değil mi hocam? Kim kazanacak? Arda.
Yani Arda öyle bir kart seçsin ki artık ikinci kartı seçmeden ben bu oyunu kazandım Yağız Alp, oyun benimdir desin.
Değil mi?
Bunu istiyor bizden. O zaman Arda en az hangi kartı seçer?
Şimdi hocam şunu yapalım değil mi? Bizim bir kere ilk kartta kesin olay olabilmesi için ikinci kartta düşüğü düşünmem lazım benim.
Hı. Tabii ikinci kartta en az kaç çekebilir bunu düşünmemiz gerekiyor.
En az 15 çekecek.
O zaman ikinci kartta 15 olduğunu düşünürsek.
O zaman demek ki 30 ve üstünde alacak.
Şimdi evet 30 olursa berabere oluyor.
30'un üstünde alacak. 30 ve diyemeyiz. Beraberlik olur.
Demek ki minimum 35 yazan varsa 35 yazan bir kart seçecek. Var mı Ali Hocam?
Var hocam.
Zaten hepsi 5'in, yani hepsi 5'in katı olduğu için 35 olarak söyledik zaten.
Mavilerde 35 var ve Ceyhan. Aynen öyle hocam.
O zaman minimum kaç seçmesi gerekiyor? 35'i seçer ve oyunu garantiler diyoruz Arda.
Güzel bir soruydu hocam. Devam edelim. <clears throat> Hocam Bora ödev için kağıdı dikdörtgensel bölgeler ayırmış ve aşağıdaki gibi ödev kapağı hazırlamıştır. Bu sayfanın hazırlayan kısmının yazılı olduğu. Hazırlayan kısım Bora Gürsoy'un yazdığı yer 108 hocam. Üzerine yazalım istiyorsan.
Buranın alanı 108 santimetre kareymiş.
Hocam konu kısmı yani alt taraf 84. Şimdi ortak bölenden yola çıkacağız zaten değil mi hocam?
80. Zaten kenar uzunlukları tam sayı, alanı dikdörtgen. Sene başından beri bağırıyoruz değil mi Ali Hocam?
Değil mi?
Bunu yapın diye.
Sürekli bu tarz sorular da çıkıyor hocam değil mi?
LGS'de de çok defa karşımıza çıktı.
Evet.
Bu yılda yine çıkması çok muhtemel bir soru tarzıdır. Çünkü öğrencilerin en rahat görebileceği tarzda ve konuyu da çok iyi anlatan bir soru tarzı.
Kesinlikle
O zaman ortak kenara en fazla kaç yazabiliyoruz?
en büyük 12 olabilir hocam.
Buraya biz 12 yazdığımız zaman
Evet, diğer kenar 9 olacak.
burası 9 olacak.
Diğeri de 7 olacak. Baktığımızda gençler uzun kenar bir kere 16 ya da hocam 12'den düşük de yazabiliriz ama sonuç itibariyle ben orayı küçülttüğümde burası da 16'nın katı olarak artacak değil mi?
Evet, yani uzun kenarımız 16'nın bir katı olmak zorunda.
O zaman bizim o dikdörtgenimiz kesinlikle 16'nın katı olan herhangi bir alan olacak.
Seçenekte zaten tek bir cevap var bununla ilgili, 160 olacak diyoruz.
Kesinlikle hocam 160 olacak. Güzel bir soruydu. Devam edelim. Evet, biraz zorlanacağınız belki de sayılarda çok işlem yapacağımız soru. Ama evet, büyük ihtimalle hem benzin hem LPG ile çalışan ve ayda 5400 kilometre notumuzu aldık kenara.
En fazla vakit harcayacakları soru bu olsa gerek.
Bir aracın hem benzinle çalışmıştı. Direkt hocam grafiğe gelelim istiyorsan.
Evet.
120'ye 240 derece olduğunu gördük. Yani x'e 2x olacak değil mi hocam?
Yani x'e 2x de verebiliriz. 120'yi görünce aklımıza 3'te 1 de gelebilir.
Tabii kesinlikle.
Nasıl yaparsanız. Yani burada benzinle gittiğimiz yol miktarı 1800 kilometre.
Diğeri de 3600 olacak.
LPG ile gittiğimiz yol miktarı 3600 kilometre.
Yani demek ki ekonomik sıkıntılar bu aracı da vurmuş diyoruz hocam değil mi? LPG'ye dönüş yapılmış.
Kesinlikle. Şimdi bu araç 100 kilometrede ortalama 8 litre benzin ya da 10 litre LPG yakıyormuş. Bir kere 100 kilometrede bu kadar yakıyor. Gençler buna çok dikkat edeceğiz.
1800'ü bir hesaplayalım o zaman değil mi hocam?
O zaman 1800 kilometrede ne kadar benzin yakar?
1800'de. 18 çarpı 8 yapacağız hocam hemen.
Yani 100'e böleceğiz. 18 defa 8 litrelik benzin yakacağız. Yani ne kadar oldu?
Aynen 144 oldu hocam.
144 olacak cevabımız.
Litre aklımızdan çıkarmıyoruz. Bunu daha fiyatıyla çarpmamız gerekiyor. Çünkü fiyat da var.
Şimdi biz bunu neyle çarpacağız?
35'te de çarpacağız hocam.
35'te de çarpacağız.
İstiyorsan hesap makinesini kullanalım. Kendimizi yanlış yapmayalım.
Çaktırmadan Ali Hocam söyleme. Dur, 144 çarpı 35.
Hocam biz dürüst insanlarız.
<laughs> Burası kaç olacakmış? 5040 çok hızlı çarptık gördüğünüz gibi.
<clears throat> Şimdi LPG'ye gelelim hocam.
Müthişiz.
3600'dü. 10 litre yakıyordu.
3600. Evet. Bunu da gene 100'e böldük çünkü 100 kilometrede 36.
Yani hocam değil mi?
36 çarpı 10'dan 360 litre.
360 litre yaktık. Bu da 18 liradan hocam.
Hemen bunu da zihinden çok hızlı bir şekilde çarpıyorum Ali Hocam.
Hocam güncel fiyatlar mı peki?
Öyle olmasına çalıştım ama zam geldi gene.
Yine zam geldi.
<laughs>
Yetişemiyoruz gençler. Sorular bir ay önce yazıldı çünkü sizin için.
Yazarken böyleydi. Bu ikisinin toplamını istemiş gençler benden. Bu ikisinin toplamından da cevap ne oluyor?
Evet. 11.520 oluyor hocam.
11.520 sorumuzun cevabı olacak. A şıkkı diyoruz.
Evet.
Vakit kaybetmeden 7. sorumuzdan devam edelim.
Evet. Bunu atlamayacağımız sorulardan biri olsun. O yüzden soruldu. Sınıf mevcudu 20 olan bir sınıftaki sıraların bir kısmı 2 kişilik, geri kalanı ise tek kişiliktir. Şimdi 15 sıranın bulundu. 15 tane sıra var bu aklımızda ve sınıfların sıraların tamamı da dolu. Ve 20 kişi olacak arkadaşlar.
Hı.
Şimdi ben ne yaparım? 2 kişilik ve 3 kişilik sıralarda. Önce benim kaç kişinin 2 kişilik sırada, kaç kişinin de tek kişilik şey 3 kişilik yok tek kişilikmiş pardon. Tek kişilik sırada oturduğuna bakalım.
Tek kişilik.
Kendi yazdığım soruyu Yanlış iş çözüyorduk neredeyse.
Şöyle düşünebilir miyiz Ali Hocam? Bunları denklem kurmadan mantıken hani ilkokul mantığıyla çözmeye çalışırsak.
Tabii tabii kesinlikle. İki kişilik olsa tamamı 30 kişi olurdu değil mi hocam? Ama 10 kişi eksik değil mi hocam?
Ama 20 kişi. Demek ki 10 tane sıra tek kişilik Ali Hocam.
10 tane sıra 3 kişilik. Şey tek kişilik ısrarla 3'e 10 tane sıra tek kişilik.
Sen keşke 3 kişilik yazsaydın Ali Hocam sen bunu. 10 tane tek kişi, 5 tane
<laughs> Tek kişilik. 2 kişilik sıramız var.
2 kişilik sıramız var. Hemen bunları yaptıktan sonra kontrol de edebilirsiniz. Yani 10 tane tek kişilik sırada 10 kişi oturuyor, 5 tane 2 kişilik sırada. Yine 10 kişi oturuyor. Totalde 20 öğrencimiz var. Devam ediyoruz Ali Hocam.
Hocam bir şıklara bakalım hangileri doğruyu soruyor.
Hı hı.
Tek kişilik sırada oturan öğrenci olma olasılığı 2 bölü 3'tür. Şimdi şunu atlamıyoruz gençler. Sıraları sormuyor bize.
Evet.
Öğrencileri soruyor.
Tek kişilik sıra sayısı sorulmuyor.
Kesinlikle değil mi? Biz kaç kişi oturduğuna da bakalım değil mi hocam?
Evet, 20 öğrencinin 10 tanesi tek kişilik sıralarda oturuyor.
Yani
Olasılığımız 1 bölü 2 olacak. Yani bu yanlış.
yanlış. Çift kişilik oturma yine o zaman 10 bölü 20 değil mi hocam?
Aynı şey olacak. O da 1 bölü 2 olması lazım. Yani bu da yanlış bir ifade.
Üçüncüsü tek kişilik sırada oturma olasılığı çift kişilik sırada oturma. Evet az önce gördüğünüz gibi 1 bölü 2 der ikisi de. Şimdi değil mi hocam bu sorularda özellikle buna dikkat edecekler.
Çünkü her ikisinde de eşit sayıda öğrenci var.
Bilerek bu şekilde bir soru verdik. Aman atlamayın, size sırayı değil öğrencinin seçilme olasılığından bahsediyoruz.
Evet. Hemen 8.
8. soruya geçelim hocam.
sorumuza geçiyoruz.
Yine bir işlemli bir soru. Zorlanacaklarını düşünmüyoruz ama yani genelde daire olduğu için zorlanılan sorulardandır. Ama bu tarz
Ama verdik kopyayı, verdik kopyayı, zorlamamaları lazım. Kopyayı verdik oraya.
kesinlikle kesinlikle burada zaten bilgiler var.
Hı hı.
Ama ilk yapması gereken ne olması hocam? Bunları bir araya getirmesi gerekiyor değil mi bu parçaları?
Aslında yeterli sayıda kitap taramış olan öğrenciler bu soru tarzını 2020 yılından da zaten bir aşinalıkları var.
Tabii kesinlikle.
Bunları bir araya getirelim. Mesela şuradaki yeşil bölgeyi buraya taradığımızı düşünelim.
Evet, hepsini taşıyalım hocam aynı yere.
Buradaki bölgeyi de buraya taşıdığımızı düşünelim. Yani kesinlikle çeyrek bir daire.
Hocam ben çeyrek bir daire görüyorum burada.
Ve bunun alanları toplamı kaçmış Ali Hocam?
54. O zaman çeyrekse 4 ile çarpalım tüm alanı bulalım değil mi hocam?
O zaman tüm alanı bulmak için 4 ile çarp. 216 santimetre kare bizim toplam alanımızmış.
Hocam yukarıda formül verilmiş. Pi r kare diyor. Yani 3 çarpı r kare eşittir 216'dan.
Pi sayısını 3 alacağız. R kare,
R kareyi hemen bulalım değil mi hocam?
R kare 72 ve yarıçapın buradan 6 kök 2 olduğunu buluyoruz.
Değil mi hocam? Hemen kök içine alacaklar.
Bizden istediği şey en büyük dairenin çevresi. Yani yarıçapı 6 kök 2 olan dairenin çevresi.
Gel yerine yaz diyor. 2 çarpı 3 çarpı 6 kök 2.
Aynen. 2 çarpı 3 çarpı 6 kök 2'den şöyle.
36 kök 2 çıkacak.
Cevabımız 36 kök 2 olacak diyoruz. Değişikliği. 9. sorudan devam ediyoruz.
Hocam çayını soğutma arada iç.
Evet ya vallahi meslek böyle iş aşkı hocam ondan.
Evet. Aşağıda mavi kartlar üzerine 5'ten 20'ye kadar artışık doğal sayıların tamamı, kırmızı kartlar üzerine ise 10'dan 30'a kadar artışık doğal sayıların tamamı yazılmıştır. Şimdi gençler bu tarz sorularda aman şunu yapmayın, tek tek sayıları bulmaya çalışmayın.
Kulaklarımızı çınlattıklarına eminim Ali Hocam.
Evet.
Bu soruyu o şekilde uzun uzun tek tek hesaplamaya çalışan öğrenciler sizin soracağınız sorunun da diye başlamış olabilirler diye tahmin ediyorum.
İnşallah dua ediyoruz yapmamışlardır diyoruz hocam.
Bizim öğrenci
En azından anamı karıştırmadan. <laughs>
yok yok öyle bir şey yoktur büyük ihtimalle.
Kırmızı ve mavi kartların birer tane seçilip üzerinde yazan sayılar toplanıyor. Şimdi hocam elde edebilecek tüm olası durumları soruyor değil mi? Kaç farklı olası durum var?
Hı hı.
Şimdi hocam ben o zaman ne yaparım? En küçükten bir başlarım değil mi? Ne yazabiliyorum?
Evet. Hangi sayıdan kaç tane olduğunu sormuyor bize. Kaç farklı durum var ve bunların hepsi ardışık sayılar.
Kesinlikle.
Bakın bunlar çok önemli.
Ardışık ya.
Ardışık sayılar.
Yani şunu göreceksiniz zaten hani 5 ile 10'u topladın 15 en küçük elde edebileceğin. Şimdi şunu düşün. 5 ile 11'i toplasan da 16 olacak. Hep ardışık ardışık devam edecek.
Evet.
Demek ki en fazla da 50 ediyor.
En fazla da kaç elde ediyor?
15 ile 50 arasındaki sayılar. Ama şunu unutmuyoruz gençler. Bakın burada da yine burada bir hinlik var. Şıklara 35'i de koymuşlar. Dikkat edin. Koymuşlar derken koymuş hocanın biri, söylemeyeceğim, isim vermeyeceğim.
<laughs> Koyarım. Affetmem.
Başa sona geleceği için
Bundan bunu çıkartırsak cevap 35 A şıkkı diye atlamıyoruz. Baştaki sondaki dahilse hemen artı birimizi ekliyoruz.
kesinlikle bir fazlasıydı.
36 sorumuzun cevabı olacaktı.
Bir tane sanki yanılma yetmezmiş gibi bir de şıklara konulmuş. Neyse devam edelim hocam. <laughs> Evet, bu da işlemli bir soruydu hocam.
Bu arada şeyi merak ediyorum hocam. Bu 9. soruyu gerçekten uzun uzun yapıp varsa bize Instagram'dan ulaşsın, merak ediyorum.
Yapılma oranını ben de merak edeceğim. Kesinlikle ulaşsınlar ya WhatsApp'tan ya Instagram'dan.
Yani
Ben de merak ediyorum.
kim bu cevval çocuk, kim bu cevval öğrenci çok merak ediyorum yani. Hemen ona 10. sorudan devam ediyoruz.
Evet, 10. soru tekil dahilinde bulunan A, B ve C şirketlerine ait Şubat ve Mart ayı gelirleri verilmiş daire grafiğinde. Hocam istiyorsan verilmeyen açıları da bulalım. 150 derece.
Burası 150 derece.
Klasiktir değil mi? 90, 120, 150 veriliyor hep.
Evet, LGS'de defalarca kez karşımıza çıktı.
Hocam istiyorsan bunları aynen öyle.
Sadeleştirip x cinsinden yazalım Ali hocam.
3x, 4x, 5x olarak yazdık.
3x dedik. 30 ile sadeleştirdik gençler. Bunları 5x.
Öbür tarafı da hocam y cinsinden yazalım.
Evet, y cinsinden yazabiliriz.
Değiştiririz sonra zaten. 4y.
4 diye. Çünkü aynı çokluk olmadığı için aynı birimleri kullanmamaya özen gösteriyoruz.
Aynen. Kesinlikle. 5y.
5y.
Şimdi hocam şurada bunları karşılaştırabilmem için zaten bir şey vermiş. Şubat ve Mart ayı gelirleri A şirketinin birbirine eşit.
Birinde 3x, birinde.
Birinde 4y.
Bunlar
12'nin katı gibi düşünebilirim ben bunları değil mi?
o zaman hepsini 12 olarak eşitleyeyim mi?
Kesinlikle hocam 12 kat yapalım.
4 ile genişlettik.
4 ile genişletiyoruz yani.
20 kat dedik ve 4 ile genişlettik. 16 kat.
16 kat. Öbür tarafını da buraya da yapalım hocam.
Aynısı 3 ile genişlettik bu sefer gençler. Bu sefer aynı birimi kullanıyorum çünkü eşit olduğunu söylemiş.
Kesinlikle.
Burayı da 3 ile genişlettik.
3 ile genişletince 9 kat oldu hocam.
9 kat.
15 kat oldu hocam.
Burası da 15 kat oldu diyoruz.
Şimdi hocam ne demiş bize? B şirketinin toplam geliri. Şubat ve Mart geliri. B'ye baktım hocam. 16, burada ne vardı? 16 kat.
9 kat, 16 kat.
Burada da 9 kat. 25 kat.
25 katın 5 milyon.
5 milyon olduğunu görüyoruz. Çok sıfırlı olmuş hocam değil mi ya?
Evet, yani bir katın kaç olduğunu gördük. 200 bin olduğunu mu gördük?
Evet hocam. C şirketi.
Benden istediği şey ne? C şirketinin Şubat ve Mart ayı gelirleri toplamını istemiş.
C'ye bakıyorum. Bir tarafta 15 kat, bir tarafta 20 kat. Yani 35 kat.
Yani 35 katı soruyor.
Yani 7 milyon olacak değil mi hocam?
Yani burayı 35 ile çarptığınız zaman gençler doğru cevabın 7 milyon olduğunu göreceğiz.
Bu tarz sorularda da hocam kesinlikle kat vermeleri her zaman kolaylaştırır işlerini.
Ya zaten sayı verilmediyse ben öğrencilerime hep bunu söylerim.
Hani
Sayı verilmediyse x'e kata kesinlikle gidin.
kesinlikle.
Verilse de gidebilirsiniz ama verilmediyse kesinlikle gidin yani öyle söyleyeyim ben size.
Bence de. Yani en sade haline getirmeye çalışın gençler.
Hı hı.
Sonuçta daire grafiği dediğim şey orandır, unutmayın.
Evet.
Gelelim 11. soruya hocam. Eş karelerden oluşan bir zemine mavi kare ve sarı dikdörtgen çizilmiştir. Sarı dikdörtgenin çevresi verilmiş hocam. Hemen çevreye bakalım kaç kareden oluşmuş?
Bu şekilde tek tek saydığımız zaman 8 tane kareden oluştuğunu görüyoruz. Yani o zaman 32 üzeri 4. Yani bunu hemen 2'nin kuvvetine dönüştürüyoruz. 2 üzeri 20'yi 8'e böleceğiz. 2 üzeri 3'e böleceğiz.
2 üzeri 3'e böldük. Her bir demek ki uzunluk o birim 2 üzeri 17 birim oldu.
Aynen burası 2 üzeri 17'ymiş.
Karenin alanı söylüyor. Hocam 2 tane vardı. 2 ile çarptım.
O zaman şuradan devam edeyim.
2 üzeri 18 oldu mu?
2 ile çarptım. 2 üzeri 18. Kendisiyle çarptık daha sonra 2 üzeri 36 sorumuzun cevabı olacaktı.
Karesi olduğuna göre. Evet gençler. 12. soruya geldik. Alanı 108 santimetre kare olan kare. Alanları birbirine eşit olan mavi, sarı ve beyaz renk iç dikdörtgensel bölge aşağıdaki gibi verilmiştir. Sarı dikdörtgensel bölgenin çevresi sorulmuş. Güzel bir soru. Neden güzel bir soru? Bunu daha önceden de çok karşımıza gelen soru tarzlarından biriydi değil mi hocam?
2023 LGS'de de bunun cebirsel ifade versiyonundan bir soru vardı.
Kesinlikle.
Şimdi alanı 108, alanları eşit.
Aynen öyle.
Karenin bir kenar uzunluğu, evet onu da yazalım.
36 diyebiliriz değil mi?
Bir kenar, hepsinin alanı 36 olduğunu şöyle yazalım ve kare olduğuna göre bir kenar uzunluğu da kök 108.
Kök 108'de hemen bir yazalım değil mi hocam?
O da ne eşittir?
Hemen 6 kök 3.
6 kök 3. Sarı ve beyaz da eşit olduğuna göre zaten uzun kenarları eşit olduğuna göre buraların her birisinin kaç olduğunu görüyoruz.
Mecbur. 3 kök 3 olduğunu görüyoruz.
3 kök 3, 3 kök 3 olduğunu görüyoruz.
Hocam 36 yapmak için neyle çarpayım ben bunu? Bir kere kök üçlü bir şey olacak değil mi?
Bir kere bunu bir yazdık gençler. Doğal sayı yapan çarpan.
Bir yanın başına da 4 koysam sanki oluyor değil mi hocam?
Evet, uzun kenarın 4 kök 3 olduğunu biliyoruz.
Çevreyi dediğimizde 14 kök 3 olduğu gözükecek.
Çevre dediği zaman bunların hepsinin toplamı cevap 14 kök 3. Hemen 13. sorudan devam.
Evet.
Bir fabrikanın gün içerisinde ürettiği 2 üzeri 6. Mesela ben bunu okurken direkt 2 üzeri 18 olarak bir yazarım Ali Hocam yani.
Kesinlikle hocam. Yani ben yüzdeleri de bu şekilde yapmamız lazım zaten.
Değil mi?
Bu
%12,5 çok karşımıza çıkar. Bu 8'de 1 demek.
1 bölü 8 değil mi hocam?
8'e bölebilirsiniz.
2 üzeri eksi 3 o zaman.
2 üzeri eksi 3 olarak çarpabilirsiniz.
Kesinlikle.
Şimdi cam şişenin 8'de 1'i. Yani o zaman 2 üzeri 18'i 2 üzeri eksi 3'te bir çarpalım mı Ali Hocam?
Çarptık hocam, 2 üzeri 15'imiz geldi zaten.
2 üzeri 15 tanesi her
Bir de her kutuda 2 üzeri 4 adet olacak diyor.
bölüyoruz hemen 2 üzeri 4'e.
Bölelim hemen hocam.
Bakın soruyu daha tamamen okumadık bile. Soru beni buna itiyor zaten yani kademe kademe yapmaya itiyor.
Kesinlikle.
2 üzeri 11 tane kutu elde etmişiz biz.
Israrla söylediğim şeyi de yapın gençler. Matematiğe ilk baştan başlayın, sondan başlamayın okumaya.
Bu birazcık Türkçeden kaynaklı alışkanlık.
Evet, öyle bir alışkanlığınız var.
Şu cümleyi okuyorlar.
Yapmayın.
Oradan başlıyorlar uzun sorularda.
Vakit kaybedersiniz.
Yani ama zor hocam ya. Yani kıramıyor öğrenciler o alışkanlıklarını ama yapacak bir şey yok.
Kesinlikle.
Devam edelim hocam.
Dikdörtgen biçimindeki bir kağıt aşağıdaki gibi 6 bölmeye ayrılmış ve aynı harfle gösterilen bölgeler özdeştir. A ve C birer kare, B ise dikdörtgendir. A karesinin çevresi, bir tanesinin çevresi verilmiş hocam. O zaman 4'e bölelim, değil mi?
Evet, bunu 4'e böldüğümüz zaman bir kenar uzunluğunun x eksi 3 olduğunu görüyoruz.
X eksi 3 olduğunu göreceğiz. Hepsine yazdığımızda değil mi hocam?
Hatta şöyle yazayım.
Hocam bu kenar ne oldu toplam o zaman?
Bu kenarın tamamı aynısı burada da var zaten. Direkt kaç oldu?
2x oldu değil mi hocam?
2x olduğunu gördük.
Hocam zaten bu kareydi. C de kareydi. O zaman 2x eksi 6 mıdır bir kenarı da?
Evet, burasının da 2x eksi 6 olduğunu gördük. Hatta şurada x eksi 3 yazıyorum. Burası da 2x eksi 6'ymış.
Yani aslında orası da 4 tane x eksi 3'ten 4x eksi 12 oldu değil mi hocam?
Aynen öyle. 4x eksi 12 olarak yazdım.
Bize ne sorulmuş hocam? Bölgenin alanı.
Yani
Yani 2x ile 4x eksi 12'yi çarpacağız.
ya kesinlikle özellikle cebirsel ifade sorularında gençler yazmaya üşenmeyin. Yani küçücük bir hata sizi yanlış cevaba itebilir.
Kesinlikle.
Çarpıyoruz, dağıtıyoruz tek tek.
8x kare eksi 24x Adana cevabımız geldi.
8x kare eksi 24x olacak. Hemen 15. sorudan devam ediyoruz.
Şimdi üzerinde 1'den 6'ya kadar sayıların yazılı olduğu kartlar aşağıda verilmiştir. Bu kartlardan iki tanesi seçilip üzerlerinde yazan sayılar çarpıldığında sonucun daima çift sayı olduğu biliniyor. Şimdi gençler bakın, rastgele seçmiyorum. Seçtiğim kartların çarpımı çift sayı olacak. O zaman bir kere bunlardan biri garanti çift olmak zorunda.
Çift sayı olmak zorunda. Çünkü şöyle bir küçük bir hatırlatma. Çiftle çifti çarparsak çift. Çiftle teki çarparsak yine çift.
Yine çift.
Ancak tek ile teki çarparsak sonuç tek.
Yani ben kesinlikle iki tane tek seçemem.
Bunu istemiyor bizden.
Şimdi hocam buna göre seçilen iki kartta yazan sayının da çift sayı olma olasılığı kaçtır? O zaman tüm olası durumları bence de bulamayacağım.
İstersen yazalım Ali Hocam. 2 ile olanları bir yazalım. 2'ye 1, 2'ye 3.
2'ye 3, 2'ye 4, 2'ye 5, 2'ye 6 seçtik hocam.
4'ü seçtiğimizi düşünelim. Kartlardan birinin 4 olduğunu düşünelim.
4
4, 1. 4, 2'yi zaten yazmıştık. Tekrardan yazmıyoruz. O yüzden 4, 3, 4, 5 ve 4, 6 olarak yazdık.
gerek yok.
Bir de 6'yı seçtiğimizi düşünelim.
6'ları da yazalım hocam.
6, 1 var. 6, 2 yazmıştık, yazmıyoruz. 6, 3 var. 6, 4'ü de yazmıştık, yazmıyoruz.
6, 5 var.
6, 5. Kaç tane olası durum var Ali Hocam?
Baktığımızda hocam 5, 4, 3, 12 tane olası durumumuz var.
Paydamızı yazdık.
Şimdi hocam bizim ikisinin de çift sayı olma olasılığını soruyor.
Yani ikisinde çift oldu.
Bakalım 2, 4 olabilir, 2, 6 olabilir değil mi? 4, 6 olabilir. Başka var mı hocam? Yok.
Başka da yok. Yani 3 bölü 12 sadeleştirdiğimiz zaman 1 bölü 4 olacak diyoruz. Gençler bu soruyu çözen öğrenciler
Yazmadan çözmeyin kesinlikle mesela.
yani hem yazmadan çözmeyin bu bir, hem de şöyle bir şey var. Gerçekten bu soruyu çözebilirseniz siz olasılık konusu anlamışsınızdır bence.
Kesinlikle.
Çünkü birebir aynı soru tarzını üniversite sınavında dahi görebilirsiniz. Kazanıma uygun bir soru ancak bir tık bence zor bir soru diyebiliriz bu soru için.
Küfretmeyin bana.
<laughs> Ali Hocam.
Aşağıda aynı zeminde bulunan ön yüzleri dikdörtgensel bölge şeklindeki 3 kutudan ikisinin zeminden yüksekliği verilmiştir. B dikdörtgenin ön yüzünün alanı 40 cm kare ve kenar uzunlukları birer tam sayıdır. Hocam şimdi benim gördüğüm bir şey var.
Alan belli.
Uzunluklar değil mi? Alan belli, kenarlar tam sayı demiş.
Kenarlar tam. Hemen yazıyoruz.
O zaman çarpanlarına yine ayır diyor bize yani.
Evet, 1, 40, 2, 20, 4, 10 ve 5, 8 olarak not ettik.
Şimdi hocam şunu da gördüğümüzde 5 kök 2 ile bu kenar 50.
B. Yani burası kök 50 mi demek istiyoruz bize?
Burası da kök 80 değil mi hocam?
Burası da kök 80.
Kök 50 ile kök 80 arasında bir tam sayı arıyorum ben.
Şunların arasında mı olmak zorunda Ali Hocam?
Kesinlikle. O arada bir tam sayı arayacağım.
Hangisi var zaten burada?
Yalnızca benim gördüğüm 8 var hocam.
8 var. Demek ki B'nin şu kenarının 8 olduğunu görüyorsak bu kenarı da kaçtır?
Burası da 5. Çevrede 26
Hop, yanlış cevabı işaretliyorduk.
olsun hocam.
Cevap 26 olacak diyoruz.
19'a 1 yaparız matematikten biz de.
<laughs> Yapmayalım Ali Hocam. <laughs> Şimdi burada futbol ve basketbol branşlarından takımları olan bir spor kulübü antrenmanlarda kullandığı topları branşlarına göre ayırıp fileye doldurmuş. Zaten cümlede de yazıyor ancak zaten görselde de gördüğünüz gibi futbol topları altışarlı, basketbol topları dörderli olarak gruplandırmış.
Evet.
Arayacağımız şey ne olacak böyle cümlelerde Ali Hocam, böyle sorularda?
Hemen eşitlik kelimesini kesinlikle arayacağız.
Evet.
Niye? Çünkü ya kat değil mi hocam?
Kesinlikle yani EBOB EKOK sorularında bu eşitliği kesinlikle biz bulmamız gerekiyor.
Ya en küçük katı olacak ya da onun katları olacak.
O zaman şöyle mi yapalım Ali Hocam?
Bakacağız.
Bu ikisinin ortak bir katı mı olmak zorunda? EKOK 4 ve 6 yani kaçtır?
12'nin katını bulacağız biz değil mi hocam?
Top sayımız 12'nin katı mı 24'ün katı mı Ali Hocam?
Ama şuna çok dikkat edeceğiz değil mi hocam? Toplamlar diyor. Her biri 12'nin katı gençler. Şimdi basket topu da futbol topu da 12'nin katı.
Evet.
Yani toplamda 24'ün katı olacak. 100'den de fazlaysa hocam 5 katını alabiliriz değil mi?
Evet, en fazla bunun kaç katını alıyoruz? 5 katını alıyoruz. Yani kaç oluyor toplamda?
120 tane topumuz olacak.
120 adet topumuz var. Bunun 60'ı futbol, 60'ı da basketboldur diyoruz.
60'ı da basketbol hocam.
Zaten bize onu sormuş.
Evet.
18. soru. Şu şekilde soruyu çözmeye çalışırken öğrencinin arasında şöyle sorular olduğuna eminim. Hocam açıları unutmuşlar, açıları yazmayı unutmuşlar gibi şeyler kesinlikle kullanmışlardır Ali Hocam.
Özellikle şu kelime bizim için önemli hocam. Eş karesel bölgeler.
Evet, bu yazıyorsa demek ki kullanacağız gençler. Bunu kullanacağız. Çünkü biz 5. sınıftan beri kareli zemin üzerine çizimler yapmayı öğrendik yani üst üste koyuyoruz.
Kesinlikle. Hocam ayranı 90 dereceyi gördük. Şimdi sodadan dikkat etmeniz gerekiyor.
Burası 90.
Tam ortadan geçmiş değil mi hocam?
Demek ki 90'ın yarısından yani o zaman geriye kalan kısımda 225 derece olacak.
Yani 45 derece olacağını göreceğiz. 225 dereceye yapıştırdık.
Hemen x cinsine dönelim Ali Hocam.
Kesinlikle hocam. Hepsi 45'e bölünen sayılar zaten.
O zaman x dedim, 2x dedim, buraya da 5x dedim.
5x dedik.
Toplam içecek sayımız 8x'miş. Yani 8'in bir katı.
Evet. Suda 70'ten fazla. 5'in katlarında 70'ten fazla bir şey arayalım değil mi hocam?
Evet, yani su sayısı 70'ten fazlaymış.
75 var mı?
O zaman 5x'in büyüktür 70 olduğunu mu söyleyeceğiz?
Kesinlikle. X o zaman 15 vereceğiz değil mi hocam?
X yerine kaç veriyoruz? Evet. Bize neyi soruyor?
Ayranı mı sormuş hocam?
Evet.
Ayranı sormuş. 2x'i sormuş.
2x'i soruyor.
Yani kesinlikle hocam.
X yerine en az 15 verdiğimize göre doğru cevabımız 30 olacak diyoruz.
Güzel bir soru gençler. Kesinlikle dikkat edeceksiniz ona.
Kareli zemin deniliyorsa kesinlikle kullanmak zorundayız. Hemen devam ediyoruz.
Kes, yapıştır, biyometrik fotoğraf. Hadi bakalım hocam.
Evet, ben okuyayım bu soruyu.
Tabii hocam.
Cansu dikdörtgen şeklindeki mezuniyet fotoğrafını koymak için bir çerçeve satın almıştır. Fakat fotoğraf aldığı dikdörtgen şeklindeki çerçeve büyük geldiği için fotoğrafın kenarlarından keserek çerçeveye sığacak şekilde küçültmüştür. Hepimizin bence bir şeyler için yapmış olduğu bir şey uygulama bu.
Ben bunu düzgün kesemiyorum hocam ya.
<laughs>
<laughs> Kök yerleştiremedim ya.
Sen biraz büyük kes, katlarsın hocam daha sonra.
Öyle yapacağız artık.
Şimdi bir kere fotoğrafımızın kesilen kısmın alanları toplamını mı istiyor bizden?
Evet hocam.
Hocam bunu tek tek şöyle bulmamıza gerek var mı? Mesela bu şekilde kesmişiz diyelim. Şuraları istiyor benden.
Niye gerek?
Tek tek bulmamıza gerek var mı?
Ne gerek var hocam? Alanlar farkından bakarız değil mi?
Evet, büyük alandan küçük alanı çıkardığımız zaman geriye kestiğimiz kısımlar kalmayacak mı zaten Ali Hocam?
Kesinlikle hocam.
Hemen o zaman onları o şekilde bir hesaplayalım.
Çözecek alan bırakmışız değil mi çocuklar hocam?
Var ya şuralarda sen yapar yapar gençler yapar.
Ha iyi.
3x eksi 8 çarpı 2x dedik. O zaman küçük alanımız kaçmış bizim?
6x kare eksi 16x geldi hocam.
Bu. Büyük alanımıza bakıyoruz. Yine yazarak yapıyoruz. 2x artı 10. Zihinden çözebilirsiniz ama bakın yine söylüyorum. Tavsiyem yazın. Tek tek dağıtıyoruz gençler.
6x kare 4x 30x
6x kare artı 4x. 10'u dağıtıyoruz. Artı 30x ve artı 20.
ve 60. Şey, o 10 muydu hocam ya? 20 o zaman.
Aha, gayet güzel yazıyorum Ali hocam.
Evet. Evet. Ben okuyamadım hocam ya.
6x kare artı 34x artı 20 bunun çarpımı olacak.
20.
Bizden istediği bu ikisinin farkı mı?
Hocam farkla dikkat etmesi gereken ne olacak? Kesinlikle işaret dönüşümünü yapsınlar.
İşaret dönüşümü yapacağız. Şu şekilde yazıyorum. Eksi 6x kare artı 16x olarak yazdım.
Ya da parantezi kullansınlar, o hataya düşmesinler değil mi?
Evet. Topluyoruz yani şimdi işaret dönüşümü yaptığımız için. Bunlar gitti. 34x, 16x, 50x artı 20 sorumuzun cevabı Bursa olacaktı.
50x geldi hocam. Artı 20. Evet.
Ve son sorumuzdayız.
Şekiller evet.
Burada küçük bir öz eleştiri yapalım. Evet, buradaki şekillerin özdeş olması lazım. Dizgici hatası bizim değil. Ali Hocam biz özdeş yaptık. Neyse. Burada ne yapmamız lazım? Şimdi uzun kenarı 5 kök 2, kısa kenarı kök A'ymış.
Hemen hocam yazalım.
Bunları şöyle bir yerleştirelim. 5 kök 2 kök A ve alanı bir doğal sayı. Yani ne demek istiyor o zaman? Şuradaki kısa kenar uzunluğumuz kök ikili bir şey olmak zorunda. Hani başına kaç geleceğini bilmiyoruz, ona bakacağız.
Kesinlikle. Ama alan dediğimiz gibi doğal sayı olacaksa kesinlikle aynı olmak zorunda.
O zaman kök içleri aynı olmak zorunda. Şimdi gençler kısa kenar uzunluğuyla ilgili şurada bize bir ipucu verilmiş. Bak 2 birimden fazla ancak 3 birimden az.
3 birimden az.
Yani o zaman x kök 2 dediğimiz ifade bizim 2 ile 3 arası arasında.
2 ile 3 arasında bir sayı olması lazım.
Yani kök 9 ile kök 4 arasında bir sayı olması lazım. Bu şekilde düşüneceğiz.
Kesinlikle.
O zaman x yerine kaç verebiliyorum ben Ali Hocam?
Hocam 2 kök 2 yapsak
Aynen 2 kök 2 olacak diyoruz. Ancak bizde ne istiyor? Şuraya biz kök a demişiz.
A'yı
Yani 2 kök 2'nin kök a eşittir 2 kök 2 ise a kaça eşit oluyor buradan?
kökün içine attığımızda kök 8 gelecek.
Kökün içerisindeki değer istiyor. A doğal sayısı da 8 olacak diyoruz.
Evet. <clears throat> Geldik, bitirdik hocam.
Ve burada bitirdik. Gençler sınav umarım hepiniz için iyi geçmiştir. Çözemediğiniz soruları tekrar tekrar dinleyin. Hatta dinledikten sonra yeniden çözmeye çalışırsanız çok çok akılda kalıcı olacaktır.
Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki sınavda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın.